Herkese merhaba arkadaşlar. Makalevari sohbetlerimizde bugün karantina günlerimizde ek destek taleplerini göz ardı etmeyerek ekstra videolar yapmaya çalışarak sohbetlerimizi icra etmeye çalışalım. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Bitcoin'i konuşalım, halving'i konuşalım, Bitcoin halving'i konuşalım, mükemmel enflasyonu konuşalım. İlaveten dolarda yeni gelişmeler var, enteresan e, bilgiler var, onlardan bahsedelim. E, nacizane bakalım durumlara. E, yılbaşından beri doların e, global anlamda e, artmasına eş zamanlı olarak kripto para sektöründe de e, Tether e, yılbaşından beri varlığını iki milyar dolar artırdı. Bununla alakalı e, bir tweet atmıştım. E, bu tweetin üstünden e, yaklaşık bir ay kadar geçti. Yaklaşık bir milyar dolar daha arttı e, Tether varlıkları. E, teorik olarak bir Tether eşittir bir dolardır. E, kripto para borsalarında e, Bitcoin ve altcoin alabilirsiniz bununla. Amacı budur. Bunun dışında şöyle bir e, görüşüm var. Sıkı takip edenler bilir ki e, derim ki yani ben e, yatırım amacıyla da e, Tether tutuyorum. Yani majör fırsat e, zamanlarında Bitcoin almak için tutuyorum elimde. E, Bitcoin almasam da doların Türk lirası karşısında yükselişiyle paramı enflasyona karşı da korumuş oluyorum diyorum. E, Türk borsalarında da e, bozabiliyorsunuz bunu. üç ay e, önce atıyorum e, bir Tether altı lira iken şimdi yedi lira seviyesinde. Yani dolar ile paralel şekilde de yükseliyor. Stabil coin zaten dolara endeksli. E, Bitcoin almak için kenarda tuttuğum e, bu stabil coinleri T L karşısında yükseldikçe de e, kazanıyorum. Yani bankada T L'de dursaydı bu kadar getirisi olmayacaktı kesinlikle. Tüm paramı buraya mı koyuyorum? Hayır. E, paçal yaparım diyorum ki e, bu da dijital dolar yatırımım olarak kenarda durur. E, şimdi konumuza dönelim. E, Tether emsalsiz şekilde hacmini artırmaya devam ediyor. iki bin on yedi Aralık ayında e, sürekli e, basım yapılarak Bitcoin'in pumplandığı söyleniyordu. Yani Bitcoin'in fiyatının yukarı doğru ivmelendiği söyleniyordu e, basım yapılarak. E, ama o zaman varlıkları market hacmi iki milyar dolar seviyesindeydi. Şimdi e, varlığını üç kat daha artırdı bugün baktığımızda. Ama Bitcoin fiyatında da öyle bir görkemli yükselişler görmüyoruz. Demek ki o zamanlar da söylenen, zaten benim katıldığım bir konuda değil. E, Tether basmakla ilgisi yok. E, bu denli artmasının e, nedeni nedir derseniz, yani Tether varlıklarının e, bu seviyede artmasının nedeni nedir derseniz, Krizde korkan yatırımcıların bankalardan ve dünyadaki her türlü kurumdan da endişe etmekte ve risk azaltmak için paçal yapmak isteyen, hatta dur biraz da şurada param olsun diyenlerin bir şekilde ortak alanı oldu bana göre dijital dolar. Dijital dolar olarak en dominant ürün, yani piyasadaki en baskın ürün bu. Yani Bitcoin'in günlük hacminden daha fazla hacmi var. Bu nedenle rağbet görüyor insanlar arasında. Yılbaşında e, market cap'i dört buçuk milyar e, dolar seviyesindeyken şimdi yedi milyar dolar seviyesine ulaştı. Yaklaşık yüzde ellilik bir artış söz konusu burada. Yani e, teorik olarak yüzde ellilik bir para girişi var burada. Yani bu artıştan dolayı. Demek ki talep var. Demek ki insanlar sektöre giriyor. Kimisi dijital dolar e, limanına sığınmak için, kimisi doğru zamanda Bitcoin almak için. Bilemem. Ama kripto paranın güvenli liman algısını yaşatan birileri var. En azından dijital dolar tarafında var. Ciddi bir para yani. Milyar dolarlardan bahsediyoruz. Şu an borsa cüzdanlarında bir milyar doların üzerinde Tether ve türevleri var. U S D Coin vesaire e, türevleri var. Stabil sentetik dolarlar. Kullanıcı hesaplarında yatıyor kuzu kuzu. Birçok kişi de e, donanım cüzdanda muhafaza ediyor. Offline ortamda. E, kuzu kuzu yatıyor yani bu paralar. E, bu paralar Bitcoin'e ve altcoin'e bir şekilde gelecek. En azından bir kısmı gelecek. Belki tamamı gelecek. E, bunun öncesinde Bitcoin halving nedir? Ona e, değinelim. Halving e, bir kere blok yarılanmasıdır. Bitcoin'de e, madencilerim, yani en temel seviyede anlatmaya çalışıyorum. Detaya fazla girmeden herkesin anlayabileceği seviyede. E, Bitcoin madencilerinin aldığı ödül yarıya düşecek. Ne demek bu? E, yani Bitcoin kazan e, kişiler aynı performans ile bir ay boyunca çalıştığı, kazandığı e, performans ile yarısı kadar artık Bitcoin kazabilecek. Yani aylık bir Bitcoin kazan, ekipmanlarıyla bir Bitcoin kazan bir madenci artık aynı ekipmanlarla ve performansla sıfır nokta beş Bitcoin kazanabilecek. Yani e, burada şimdi zarara giriyor. O zaman Bitcoin'in fiyatı artması lazım diyoruz teorik olarak. Ama her şey teoride, e, teoriyle örtüşmüyor. Şimdi bakınız, Bitcoin'in yüz otuz sekiz milyar dolarlık bir market büyüklüğü var.
Günlük üretilen, yani şu anda günlük kazılan Bitcoin bin sekiz yüz Bitcoin dolaylarında. Mevcut Bitcoin'in enflasyonu ise yüzde üç nokta altmış beş. Bu blok yarılanması tamamlanınca enflasyon yüzde bir nokta seksene düşecek. İşte mükemmel enflasyon bu. Neden mükemmel? Çünkü dijital e, olarak tüm parametreleri buna odaklı, her satırı düşünülmüş bir sistemin tıkır tıkır işlemesiyle önümüze çıkan enflasyon rakamı bu ve e, daha da iyileştirilmiş hali e, önümüze geliyor. Yani yüzde yedi iken bir önceki e, halvingde yüzde yedi nokta bir e, dolayındayken yüzde üç altmış beşe şimdi yüzde bir nokta seksene, dört sene sonra da e, tekrar yarılandığında sıfır nokta doksanlara düşecek. E, mükemmel enflasyon dediğim bu. Çünkü klasik dünyada e, baktığımızda, klasik dünyaya döndüğümüzde dolar tarafında, Amerika tarafına baktığımızda Fed'in yıllık enflasyon hedefi yüzde ikilerde olduğunu görüyoruz. Dünyanın en güçlü parasının, en güçlü bankasının, ülkesinin hedef seviyeleri etrafında döndüğünü görüyoruz. Amerika'da hedef yüzde iki iken Bitcoin'de bir nokta seksen olacak. Şimdi bir de halving etkilerini konuşalım. Dikkatle dinleyiniz dostlar. Bitcoin'in sırtında bir yük olduğu için yükseliş önünde bu dönemde fikir beyan etmeden e, bu süreci atlatmak gerektiğini savunuyorum. Kaybet, e, yani kaybetmemekten e, daha önemli hiçbir şey yok diyorum. E, şimdi mesela diyorlar ki madenciler aynı efor ile yarısı kadar gelir elde edecek. Makineleri kapatırlar, maliyetlerini karşılayamazlar vesaire. E, Bitcoin satmak zorunda kalırlar gibi gündemler var. Epey konuşuluyor. Ama konuşulmayan şu. Hemen açıklık getireyim. E, büyük madenciler bu döneme e, hazırlık yapmak için risk haritasını evvelce oluşturdu ve evvelce Bitcoin satarak dolar stoğu yaptılar kendilerine, e, maliyetlerini karşılamak için. Yani madencilik faaliyetlerine gerekirse zararına katlanabilecek seviyede devam edilebilecektir onlar adına bir süre en azından diyeyim. E, küçük madencilerin bu sürece dayanabilmesi çok zor. Çünkü onlar madenciliği bırakacaktır. Birçoğu iflas durumları olacaktır KOBİ madenciler adına. Çünkü onların bu hazırlığı olmadı ya da yapacak e, durumları olmadı. Yani ben olmadığını düşünüyorum. Herhangi bir e, büyük madencinin faaliyetlerine ara vermesi ihtimali doğar ise bu ağ güvenliği için risk teşkil edeceği algısı oluşturacak ve Bitcoin'de düşüş ihtimallerini getirecektir. Yani bu ihtimalleri kafanıza not alın diye söylüyorum. Yani şu olursa bu olacaktır gibi. Benim Bitcoin'de beklentim uzun süredir iki bin yirmi yılında büyük bir boğa başama, e, boğa yaşaması yönünde.
Ve eş zamanlı olarak küresel kriz olmasını ve kripto paranın acil çıkış kapısı işlevi görmesi fikrimi anlatıyorum. Ee, şimdi o duruma geldik. Aslında Tether tarafında bir acil çıkış kapısı işlevi e, görülmüyor desek yalan ol, yalan olmaz yani. E, çünkü çok ciddi bir para girişi oldu orada. Yılbaşından beri artan rakamlara baktığımızda milyar dolarlar içeri girdi. Henüz Bitcoin'e akmadı ama nihayetinde kripto paraya bir giriş var. Krizin içerisindeyiz ve Bitcoin'in sırtındaki tek yük halving. Bitcoin'de hep yükselişi savunuyorum. Her zaman e, Bitcoin maksimalistiyim e, diyorum. Ama bu dönemde e, on binde satılır da dedim. Bir daha e, yükseliş trendinden bahsetmedim. beş bin iki yüzlere geldik. Değerlendirdim dedim. Şimdi fiyat sürüklenerek akümüle oluyor. E, yeniden düşerse yeniden değerlendiririm dedim. Yeniden beş bin beş yüzlere gevşeme beklentim var. Neden var? Onu da konuşalım. E, riskli vakitlerde poz alanları e, gören e, adam diyor ki hocam keşke falancayı dinleseydim kar alırdım şimdi diyor. Daha sonra o falancayı dinleyecek ve gene riskli bir durumda onunla beraber pozisyon alacak. E, portföyünü iyice dara sokacak, kaybedecek. Bunlar açgözlü kesim. Hocam keşke seni dinleyeceğime filancayı dinleseydim cümlesini kuran adamın rotası batıştır. Çünkü etrafta o an kazananları görüp ona göre daldan dala konarsan çok zarar edersin. Biz günü kurtarma adamı değiliz. Bakınız kısa bir örnek vermek istiyorum. Davul zurna sesini çok seven bir köpeğin hikayesi. E, hani estağfurullah kimseye böyle bir yakıştırma söz konusu olamaz tabii ki. Ana fikre odaklanmanız için söylemek istiyorum. İki dağın tepesine e, bir davulcu bir zurnacı koyuyorlar. Hangisi çalsa köpek oraya koşuyor. Köpek çok seviyor ya ses, sesini. Yani bir dağa koşuyor, davul e, sesi. Koştuğu anda davul sesi kesiyor. Zurna başlıyor. Diğer dağa koşuyor, zurnacının yanına. Tam gittiği anda zurnacı susuyor. Derken e, bir oraya bir oraya bir oraya e, koşmaya devam ediyor köpek. En sonunda çatlayıp telef oluyor hayvancağız. Yani ibretlik bir hikayedir. E, Bitcoin'de gevşeme beklentisinin e, bu dönemde aslı nedir? Yani bu gevşemedeki benim beklentim halving nedeniyle öngörülemeyen problemler görmemiz ve halving nedeniyle yapılan satışlar. Yaklaşık on yedi gün kaldı blok yarılanmasına ve teorik olarak bu an dört yılda bir yaşanıyor.
Risk analizini yapan kişi der ki şu süreci görerek ayaklarımızı yere basa basa işlem yapmak ve düşüşlerde kademeli olarak risklerimi minimize edebilirim der. Yani öyle bir majör an yaşanabilir ki Bitcoin'i alır üç bine de düşürür, on üç bine de götürebilir. Yani sen bu riske hazır mısın? Öncelikle buna bir odaklanman lazım. Yani para değerli bir şey ya. Yani kimisi bin lira yatırıyor, kimisi yüz bin lira yatırıyor ama herkesin portföyü kendisine göre değerli. Risk analizi her şeyden daha önemli. Risk analizini yapmanız lazım. Şimdi e, ben diyorum ki destek ve dirençleri beklentimi her daim paylaşıyorum. Ama alınır ya da satılır diye çok nadir söylemde bulunurum. on bin üstünde satılır demiştim mesela. Ve düştükçe kademeli alımı ve beş bin iki yüzlerde dip alımı anlatmıştım. Şimdi yeniden beş bin iki yüz beş bin beş yüz bandı mümkün olabilir diyorum ve mümkün olursa değerlendirilir diyorum. Eğer yeni alıcı isem bu bandı beklerim ya da halving'in geçmesini beklerim. Analizi güncellerim ve gerekirse daha yukarıdan girerim derim. Çok açık ve net. Şimdi dolar tarafına bakalım. Doları konuşalım. Dolarda yeni haberler var. E, puzzle'ı birleştirelim. Bakalım durumlar nedir? Merkez Bankası e, e, evvelsi gün yüz baz e, puan faiz indirdi. Bu ortamda e, doların yükselişine rağmen doları umursamayarak faizleri düştü. Yani para basmaya devam edeceğiz dedi. E, eş zamanlı olarak haber ajanslarının iddialarına göre kamu bankaları Merkez Bankası'nın faiz indirme kararı sonrasında T L'yi desteklemek için üç yüz milyon dolarlık satış yaptı. Yani kur yükselmesin diye, satışın tek amacı bu. Kur yükselmesin diye. Peki şak diye satış e, muhabbeti var ya, işte bu. Peki kamu bankaları bunu neden yapıyor? Kur yedi lira seviyesine tırmanmışken hunharca dolar satarak kuru tutmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü yedi lirayı geçerse halk da hücum edecek. Yani psikolojik olarak e, hadi dolar alalım algısı olacak. Yani bir basamak daha, bir level daha yukarı çıkacak. Peki kamu bankaları zararına bu satışları niye yapıyor? Nasıl yapıyor? Kısa bir süre önce şunu anlatmıştım. Merkez Bankası yirmi milyar dolar e, basma neticesiyle yirmi milyar dolarlık varlık alımı yapacağını açıkladı. Bu varlık alımını da özellikle kamu bankalarının zararını kurtarmak için onlardan tahvil ve bono gibi ürünler alarak T L verdiğini e, ve piyasaya böyle bir enjeksiyon yapıldığını anlatmıştım. Yani benim düşünceme göre bu tabi.
Merkez Bankası kamu bankalarına T L enjekte ediyor ve zararlarını kapatıyor. Bankalar da kuru dizginlemek için satış yapıyor. Karşılıklı. Mantıklı mı? Hayır. Dolar stoklarımız ha tükendi ha tükeniyor seviyelerine geldik. Şu an dolar borcu arıyoruz. Bir yerlerden bulmamız lazım. Hatta bulacağız muhtemelen diye düşünüyorum. Yani bir hafta on güne bununla alakalı bir haber çıkar diye düşünüyorum. Bir yerlerden dolar borcu bulacağız. Bulamaz isek bu sıkıntı, kur şoku yaşamamız olası. Bu kur şoku sonrası hala kimseden borç bulamamışsak I M F'nin kapısı e, çalınacaktır. Çalınmak zorunda kalınacaktır. Yani e, doğru bir tercih olduğunu savunmuyorum ama yani artık mecbur kalınca eğrisi doğru, doğrusu tartışılır. Elde ne varsa ona mahkum kalırsınız bazen. Anlatmak istediğim bu. Doların bu gerekçelerle enflasyondan korunmak için orta uzun vadeli elde e, tutmanın doğru bir e, yatırım e, anlamında enflasyondan korunmak için doğru olduğu kanısındayım. Kendi alımlarım adına diyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir asla. E, dolardaki mevcut seviyelerde e, bir değişim yok. Bu dönemde e, dolar borcu bulur isek dolarda sert gevşeme olası olacaktır. altı yirmi beş altı otuz dört bandı görülür ise değerlendirilebilir alan olacaktır dolarda. Öncelikle altı altmış seviyesinin kırılması gerekli tabii e, bunun için. Yeni alıcı isem ben, benim için güvenli alan burasıdır diye söyleyeyim, tekrar edeyim. Sabır etmeden hiçbir şeyi en doğru yerden e, alma imkanınız yok. Tekrar tekrar söyleyeyim. Elinde tutan kişi isem elimde tutmaya devam ederim. Yani düşüşten e, şey yapmam, yani fırsat kovalamam. E, burada enflasyona karşı kendimi korumak istiyorum. Ve enflasyonun üst, üstünde biraz da getiri e, bekliyorum bu üründe. O zaman e, burada çok bir satayım da alttan alayım düşüncem olmaz. Ama e, mevcuttan yeni sokmak için, e, yeni e, değerlendirmek için, yeni giriş için değerlendirebilirim bu destek bandı geldiğinde, gelirse yani. E, tabii borç bulursak ancak böyle bir e, düşüş gerçekleşir. Hem dolar olarak hem de e, Tether olarak e, fiziki ve dijitalde ben e, elimde tutarım diyorum zaten bunu. Gevşeme gerçekleşirse e, altında da makul bir gevşeme getirecektir diye düşünüyorum. Bu gevşemeleri takiben alım yapmak yeni yatırımcı için güvenli alanlar olacaktır. Hafta bitiminde yeni bir video ile yeniden değerlendirme yaparız. Altını, borsayı e, da konuşuruz. E, aceleci olmayın. Şu anda yeni ekleyecek çok bir şey yok. E, nasibinizi küstürmeyin. Sabretmek kadar zor bir iş yok finansal piyasalarda. Bunu tekrar edeyim.
Günün kazananı değil, kaybetmeyeni olun. Şimdilik bu kadar dostlar. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.